Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Oral-B'nin en son çıkarttığı ve en iyi şarjlı diş fırçasını birlikte inceleyeceğiz. Aynı zamanda uygulama da yapacağız, kutu açılımı da yapacağız. İzlemeye devam edin. Yine birden fazla kameralarımı sizler için yerleştirdim. Kutu açılımı yapacağız ve birlikte deneyeceğiz. iO9. Çok heyecanlıyım bu ürün için. Güzel güzel sohbetimizi edeceğiz ve aslında benim çok uzun yıllardır sağlam bir şarjlı Oral-B özellikle diş fırçası kullanıcısı olduğumu da göstereceğim sizlere. Eski versiyonlarından da biraz bahsedeceğim. Onları da göstereceğim. Hala hepsi çalışır durumda ama tabii artık iO9 geldiği için elbette ki eskileri ne kadar çok sevsem de pabucunu dama atacak bir teknolojiye sahip. O yüzden ben de çok heyecanlıyım. Bence hızlıca başlayalım. Evet, öncelikle şöyle kutumuzu açalım. Ta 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 ta. iO9. En son çıkan ve Oral-B'nin bugüne kadarki en iyi şarjlı diş fırçası. Bugün hangisini kullansak bu arada? Hassasiyet ve diş eti rahatlatma, temel bakım. Bakın %99 doğal kaynaklı içerikler varmış bunda da. Bir de diş eti ve diş minesi. Hepsi olabilir. Zaten önce bir normal kutumuzu açalım. Ondan sonra da uygulamaya geçelim. Gördüğünüz gibi son derece yine kompakt, çok ağır olmayan ve çok şık bir kutusu var. Çok önceki senelerde de ben Oral-B'nin daha önceki versiyonlarını da bir yılbaşı hediye alternatifi olarak önermiştim. Hala da öneriyorum. Gerçekten aldığınızda hani ömürlük kullanabileceğiniz bir ürün olduğu için kadın erkek herkese verebileceğiniz çok güzel bence bir hediye aynı zamanda. Şimdi şuradan hemen etiketleri çıkartalım. Siyah bu seferki. Bir önceki kullandığım da siyahtı, ondan önceki beyazdı, ondan önceki de beyazdı. Onları göstereceğim. Evet. Tata. Hemen bizi ilk olarak şöyle bir kart karşılıyor arkadaşlar. Şu şurada dursun. Bunu açalım. Zaten body'si burada. iO9'umuzun. Ay çok şık ya. Her yeni versiyonu bir öncekinden çok daha şık oluyor. Nefis. Tuşları falan. Çok heyecanlanıyorum. Şimdi burada body'si dediğimiz gibi bizi karşılıyor. Hemen şeyleri de siyah. Daha önce hiç böylesini kullanmamıştım. Diş fırçası da siyah. Evet, iki tane şarj aleti var. Neden iki tane olduğunu da söyleyeceğim size. Bir de seyahatlerde yanınıza götürmeniz için kullanabileceğiniz, aynı zamanda şarj da eden kutusu var. Bu sadece iO9 için geçerli bu arada. iO9'un dışında iO6, 7, 8 de var. İsterseniz onlara da Oral-B'nin kendi web sitesinden bakabilirsiniz ama biz bugün tabii ki en son, en yeni versiyonunu inceleyeceğimiz için onlardan hiç bahsetmeyeceğim. Ama isterseniz onlara da bakarsınız web sitesinde. Sadece bu kutu iO9'da var, yani bilginiz olsun. Her zaman olduğu gibi Oral-B'nin o böyle hani minimalliği var. Çok fazla ürün olmadığını gördünüz. Kutuyu açtığınız zaman zaten diş fırçası, body'si, kutusu çıkıyor. Ve şuraya da şeyleri koyuyorsunuz. Onu da açalım.
Hani kirlenmesin fırçalarınızın, kapalı bir kutusu olsun diye seyahate giderken yanınızda taşımak için. Şuradan şunu şöyle açalım. Evet. Buraya da mesela böyle bunu takıyorsunuz. Sonra bunu böyle kapatıyorsunuz ki yanınızda taşıyabilin diye. Bunu düşünmeleri çok tatlı böyle, çok güzel. Hemen şunu açalım hızlıca. Şimdi asıl olayı göstereceğim size. İki tane şarj kablosu var. Bu klasik kabloyu bu box'a takıyorsunuz, kutuya ve bu şekilde kapalı şekilde şarj ediyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunu böyle taktığınızda içinde de diş fırçanız ve cihazın kendisi şarj olurken aynı zamanda kapalı kapalı temiz temiz duruyor. Bu da şimdi asıl daha önceki Oral-B diş fırçalarımdan farklı olarak asıl hani inovatif, en inovatif ve farklı şeylerden bir tanesi de bu şarj ünitesi. Bunun adı manyetik şarj cihazı. Nasıl çalıştığını göstereceğim şimdi, bayılacaksınız. Şurada da küçük bir şeyi var, onu da çıkartalım. Böyle yeni aldığımda en çok sevdiğim şey şunları şöyle soymak. Gerçekten ASMR yani. Şu çöplerimizi de şöyle kenara alalım ve hemen bunu ben fişe takayım. Evet arkadaşlar, manyetik şarj cihazımızı şöyle göstermek istiyorum size şu şıklığı. Hem çok şık hem de çok cool, böyle tık diye manyetik olduğu için bak pıt. Bayıldım buna. Gerçekten çok güzel. Şimdi hemen bence kurulumunu yapalım bu arada. %71 şarjımız var. Bu bizim için yeterli. Zaten açar açmaz iO logosunu görüyorsunuz. İşte İngilizce tabii seçeceğiz. Seçenekler arasında birçok dil var. İngilizceyi seçtikten sonra okeyledim. Şimdi bize buradaki ışığı için renk seçtiriyor. Burada da yine bir sürü alternatif var. Şöyle mi dönüp göstereyim size, ne yapayım? White, blue, blue çok yakışıyor. Aa, turkuaz da çok güzel. Turkuaz, pink, yellow, orange. Ay bilmiyorum ya, turkuaz mı? Pink değil. Pink değilim ben. White da zaten böyle hani hafif lilamsı gibi. Blue, blue. Bence buna blue çok yakışıyor. Blue diyorum. Sonra tekrar şu tuşa basıyorum. Okeyliyorum. Şimdi Daily Clean, Sensitive, Whiten, Gum Care, Intense, Super Sensitive ve dil temizleme. Bakın bir sürü seçenek var. Buradan da direkt ayarlara girebiliyorsunuz. Ben tabii ki günlük temizleme seçeceğim. Daily Clean'i seçiyorum. Ve hemen başlıyor. Tabii ki başlığı takmadık. Şimdi hemen başlığı takalım. Bak şimdi kapattım. Hemen üzgün surat oldu. Çünkü çok kısa fırçaladığımız için 3 saniyelik cihaz çalıştı ve kapandı. Başlığı takmadığım için hemen diye böyle bir emoji gibi üzgün surat yaptı. Şimdi bendeki başlık bu arada arkadaşlar hemen söylüyorum. Ultimate Clean başlığı. Ama isterseniz Gentle Care başlığını da alabilirsiniz.
Böyle taktık. Ve evet. Tekrar hello. Şimdi aslında cihazımız hazır. Şu anda hemen dişlerimizi fırçalayabiliriz. Ben o arada hazırlık yaparken ve diş macunumu seçerken şuraya böyle bir tasımı, suyumu falan her şeyimi koyayım. Hemen başlayalım. Ama birazcık sürprizli bir şeyler de olacak. Böyle dümdüz fırçalamayacağım. Şovlu movlu bir Merve Özkaynak videosuna yakışacak şekilde tatlı, esprili bir şeyler de yapacağız size beraber. O yüzden çok da fazla uzatmadan lafı hızlıca başlamak istiyorum. Evet. <laughs> Tasım, suyum, aynam, her şeyimi alayım. Peçetelerimizi de alalım. Hızlıca başlayalım. Yani daha önce bu arada hiç şarjlı diş fırçası kullanmadıysanız normal standart bir diş fırçasından şarjlı bir diş fırçasına geçtiğinizde yani başka bir galaksi, hani <laughs> öyle diyeyim size. Nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Hani ben hiç dişimi fırçalamamışım bu zamana kadar diyorsunuz gerçekten. Şimdi tabii iO9'un diğer bugüne kadarki bütün Oral-B şarjlı diş fırçalarından farkı bir AI teknolojisi var. Gerçekten artık teknoloji o kadar çok gelişti ki çok mutlu oluyorum. Özellikle böyle sağlıkla ilgili alanlarda bizi doğru yönlendirmesine bayılıyorum. Mesela şöyle yapıyor. Diş fırçalamaya başladığım zaman zaten göstereceğim ama dayanamıyorum. Önden hemen spoil etmek istiyorum size. Ağzınızda dişlerinizin daha doğrusu neresini ne kadar iyi temizleyip temizlemediğinizi size söylüyor. Diyor ki mesela üst sol tarafı o kadar iyi temizlemedin. Orayı birazcık daha temizle diyor. Şimdi göreceksiniz. Şovlu movlu dedim. O zaman şova bence ufaktan bir başlayalım. Bugün dişlerimizi fırçalamanın dışında çok enteresan bir şey yapacağız arkadaşlar sizinle. Şu görmüş olduğunuz morcivert gibi, mor aslında rengi. Mor küçük hap gibi gözüken şeyi bir tane alıyorum. Ağzıma atacağım, çiğneyeceğim ve dişimdeki plakları görünür kılacak bu görmüş olduğunuz küçük mor tablet. Ve böylece plakları çok daha iyi temizlemiş olacağız. Başlıyorum. Tadı çok güzel. Bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi? Fazlasını arkadaşlar attım, dişlerim gerçekten mükemmel gözüküyor. Bembeyaz. Şunlar plak mı? Şimdi ne yapıyoruz? Hemen yine doğru bildiğimiz yanlışlardan bir tanesini düzeltiyorum. Hep böyle şey görürüz ya diş macunu reklamlarında böyle böyle boydan boya. Hiç böyle bir şeye gerek yok. Sadece nohut tanesi kadar koymamız yeterli. Şu kadar yani. Şimdi fırçalamaya başlıyorum. Aplikasyonumuzu açıyoruz. Çünkü AI teknolojisini kullanmak istiyoruz. Brush now diyorum ve başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda dişlerime bakıyorum ve tertemiz, bembeyaz. Şimdi tabii dişlerimi fırçalarken çok size detaylı konuşamıyorum. Bir yandan böyle kusura bakmayın ağzımdan diş macunu akıyor falan. Gerçi daha önceki diş ürünlerini denediğim videolardan, diş bakımıyla alakalı videolarımdan alışkınsınız. Ama yine de tabii bahsetmek istediğim çok şey olduğu için onlara diş fırçalama esnasında size çok fazla söyleyemediğimden şimdi artık deneyimlerimi rahatlıkla aktarabilirim. Öncelikle Oral-B'nin app'i üzerinden dişinizi fırçalama deneyimi gerçekten bambaşka bir boyut. Çünkü ağzınızda başta da söylemiştim, nereyi ne kadar fırçaladığınızı ya da fırçalayamadığınızı size nefis veriyle veriyor. Diyor ki bunu %100 yapman lazım. Yani dişini %90'ın üzerinde fırçalaman lazım ağız temizliğini. Mesela seninki %70'te kaldı, seninki %60'ta kaldı. Diyor ki sol altı güzel yapamadın, işte sağ üstü güzel yapamadın. Seni oralara yönlendiriyor. O yüzden dişlerimi doğru fırçalıyor muyum, yeteri kadar fırçalıyor muyum sorularınızın cevabı tamamıyla bu aplikasyonda. Mutlaka Oral-B'nin iO9'unu denerken kesinlikle gelişi güzel değil, mutlaka app'le kendinize bir 3 dakika verip app'i kullanarak sizi yönlendirmesine izin vermenizi tavsiye ederim. En doğru şeyi o sizi yönlendiriyor. Bu bir. İkincisi, mavi az basınç uyguladığınızı söylüyor. Kırmızı çok basınç uyguladığınızı söylüyor. Hatta böyle bir iki kere bastırdım ben özellikle dişime böyle kameradan görün diye. App'te de böyle hafif alttan bir degrade şeklinde kırmızı renk çıkıyor. Kesinlikle çok bastırmanızı da istemiyor ama aynı zamanda az da bastırmanızı istemiyor. Doğru basınç şekli yeşil renk. Yani mutlaka her seferinde fırçanızın yeşil renkte olması gerekiyor ki o zaman doğru basınçta olduğunuzu anlayabilmeniz için. Bu arada arkadaşlar dilim o kadar tatlı kaldı ki pespembe. Şöyle ucundan göstereyim. <laughs> Dilimde o renk kalıyor. Daha sonra geçiyor bu arada o renk. Bir şeyler yiyip içtikçe falan geçecek. Muhteşem oldu dişlerim ya. İnanılmaz. Bir daha bana deyin bakalım. Dişlerin sarı diye. Bir daha deyin bakalım. Unutmayalım ki aslında diş beyazlığı tamamıyla herkesin kendi kemik rengiyle alakalı. Ben sigara tüketmiyorum. Kahve tamamıyla artık hayatımdan çıktı çok uzun süredir. Çay zaten çok az içen bir insanım. Soslu yiyecekler de ben öyle çok fazla yemem. Benim kendi dişimin rengi zaten doğuştan öyle çok hani bembeyaz bir diş hiçbir zaman değildi. Genel olarak yemek yedikten sonra normal bir yemek de yesem zaten benim dişim sararıyor. O yüzden zaten mutlaka ofiste videoya başlamadan önce hep dişlerimi fırçalıyorum ama bazen kullandığımız ışık, arka plan, giydiğim kıyafet, yaptığım makyaj, sürdüğüm ruj bile dişimin rengini etkileyebiliyor ama yani şu an hakikaten <laughs> bakıyorum dişlerime, inanamıyorum beyazlığına. Muhteşem oldu. Şöyle yakın kameradan da göstereyim hemen.
Yani sabahtan beri söylemeye çalıştığım şey o. Standart bir fırçayla fırçalamak mı yoksa şarjlı bir fırçayla fırçalamak mı? İkisinin arasında inanılmaz bir fark var. Şimdi oraya da geleceğim bu arada. Çok önemli bir detay vereceğim size. Yine ister istemez el alışkanlığımla normal bir diş fırçasıyla fırçalarmış gibi fırçaladım ama işte her zaman insan yeni bir şeyler öğrenmeye devam ediyor. Hatta benim bununla alakalı bir vlogum da vardı. İzlemeyenler varsa mutlaka izleyin. Melisa'yı diş hekimine götürdüğümde işte Melisa gösterdi falan nasıl fırçaladığını. O kendisi de mutlaka bize zaten Oral-B'nin çocuk şarjlı diş fırçasını önerdi. Neyse biz onu aldık. Peki dedik onunla nasıl fırçalayalım? Açıkçası Melisa'da şarjı kullanmıyordum yani. Dedi ki Melisa'nın diş hekimi, aslında dedi hep elimiz alışkın ya şöyle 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 fırçalıyoruz. Şarjlı diş fırçalarında böyle bir şey kesinlikle gerek olmadığını söyledi. Her bir dişin üzerine duruyorsunuz, bekliyorsunuz. O zaten kendi yapıyor. Ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok. Onu söylemek istiyorum. Zaten o kendi işini kendisi yapıyor. Kendisi zaten olması gereken bir baskı ve güç uyguluyor. Siz de ekstradan böyle böyle yapmanıza kesinlikle gerek yok. Bu konforu bırakın, yaşayın yani. <laughs> Manuel fırçadan en büyük farklarından bir tanesi de bu. Şimdi gelelim modlara. Modlardan zaten bahsetmiştim. Size bir sesini dinletmek istiyorum. Ne kadar farklı olduğunu anlamanız için. Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hatta şöyle biraz mikrofonuma yaklaştırayım. Bu sensitive mod. Yani hassas dişler için olan mod. Şimdi diğer bir moda geçeceğim. Duyuyor musunuz? Geliyor. Dalga gibi yükseliyor. Alçalıp yükseliyor. Bu beyazlatan mod. Bak. Dı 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 dı. Çok farklı titretiyor. Her birinin titreşimi ve başlığın oynama şekli çok farklı. O kadar tabii hızlı dönüyor ki başlık, siz şu an onu göremiyorsunuz. Sanki başlık duruyor gibi hissediyorsunuz. Bu Gum Care'de. Bu Intense. Full bak Intense'de. Super sensitive bu. Bu çok çok hassas dişler için. Bu da dil temizliği. Bu da günlük temizleme. Daily clean. Biz daily clean ile yaptık. Evet. Hepsini göstermiş oldum size böylece. Şimdi ne demiştim size videonun başında? Ben gerçekten iyi bir Oral-B kullanıcısıyım yıllardır demiştim. Minişlerimi getirdim görücüye çıkartmaya. İlk Oral-B şarjlı diş fırçam bu versiyonuydu. Tabii ki şimdi bu en son iO9'la karşılaştırdığımız zaman yani arada hani gerçekten dağlar kadar fark var. Her bir yeni versiyonunda tabii ki teknoloji inanılmaz derecede gelişiyor. Sadece teknolojisi değil, dış görünümü, özellikleri, fırçanın şekli, fırçanın özelliği, her şey değişiyor. Ama tabii ki baksanıza garibimin Şeyde şarjı da bitmiş. Hala çalışır durumda. Farklı yerlerde sürekli bulunmam gerektiği için mesela bu mutlaka evde olacak. Ama şu versiyonum ofistedir her zaman. Bunu her zaman ofiste kullanıyorum. Bunu da bazen seyahatlerin yanında götürdüğüm oluyor açıkçası. O yüzden hani hepsi zaten çalışır durumda olduğu için full hepsini temiz ve şarjlı bir şekilde evde muhafaza ediyorum. İhtiyacım olduğu zaman farklı yerlere gitmem gerektiğinde mesela bazen setlere, çekimlere gidiyorum. O zaman bu versiyonu götürüyorum yanımda. Çünkü gayet işimi görüyor orada da. Ama tabii ki iO9'un özellikleriyle dediğim gibi karşılaştırılamaz. Ben sizin için küçük bir derste zaten çalıştım. Hani hangisinde ne var ne yok ondan da bahsetmek istiyorum. Küçük bir karşılaştırma videosu gibi de olsun aynı zamanda diye düşünerek. Şimdi bu elimdeki Pro serisi zaten. Benim bundan öncesi de bu arada mutlaka vardır. Ama ben ilk Pro serisiyle başladım şarjlı diş fırçasına. Bunun da bir seyahat çantası var. Aynı bunun gibi fakat onu şarj edemiyorsunuz. Hani sadece muhafaza etmek, temiz bir şekilde olması, işte zarar görmemesi, yanınızda taşıyabilmeniz için olan bir çantası var. Bunda herhangi bir mod yok. Normal açıyorsunuz, hani dilinizi de dişinizi de her şekilde aynı şekilde fırçalıyorsunuz. Bir baskı uyguladığınızda hiçbir şekilde size uyarı vermiyor. Yani en temel, en hani basic diyebileceğimiz hani başlangıç seviyesi gibi aslında bunu düşünebilirsiniz. Yani bunun anlatabileceğim başka bir özelliği, o açıdan farklı bir özelliği, AI teknolojisi, osu busu yok. Yine oturtulabilir bir adaptörü var ve işte dediğim gibi saklama kutusu var. Şu ikisi bendeki rose gold rengi, bu da Cem'inkiydi, onu da getirdim. Ondaki de siyah. Bu da Genius serisi. Bunun da yine aynı şekilde iO9'daki gibi saklama çantası var. Bunda da yapay zeka teknolojisi var. Bu ikisini de yine app'le kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki yine iO9'da olduğu gibi çekerken göstermiştim size, işte bunda sadece kırmızı ışık yanıyor baskı uyguladığınızda. Mesela az baskı uyguladığınızda mavi ışık yanmıyor. Dolayısıyla siz hani ne kadar doğru basınç uyguladığınızı aslında iO9'daki kadar net bilemiyorsunuz. Sadece çok baskı uyguladığınızı öğrenmiş oluyorsunuz. Onun dışında başka ne söyleyebilirim karşılaştırma için size? En önemlisi iO9'un diğerlerinden bugüne kadarki bütün Oral-B şarjlı diş fırçalarından farklı olarak 16 bölgede ağzınızı nasıl fırçaladığınızı size raporluyor. Bu çok güzel bir şey ağız sağlığı için. Ön, arka, yan her şeyi size nefis bir rapor şeklinde yine aplikasyonun içinde veriyor. Son olarak uygulamadan her bir detayı görebiliyorsunuz. Mesela additional rutinleriniz varsa onları buraya kendiniz ekleyebilirsiniz. Pressure'lara bakalım. Mesela ağzımın şu arka sol kısmına çok basınç yapmışım. Onları söylüyor falan. Bak nerelere basınç yaptığını gösteriyor falan. Böyle bir raporlama olamaz bu arada, inanılmaz. İşte mesela şurada her şeyi gösteriyor. Inside %23, %86 outside, %98 çiğneme alanları. Bunu benim hedefim mutlaka her diş fırçalamada sabah, öğle, akşam benim hedefim %90'ın üstünde olmalı. Yani %100 olmalı kesin. Bunlar hep burada kaydediliyor ve hani detaylı olarak bakıyorsunuz. Ay olarak, hafta olarak ağız bakımınızı nasıl yaptığınızla alakalı.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce tabii fiyatını da merak edeceksinizdir diye tahmin ediyorum. Fiyatı da 3499 lira bu cihazın ama dediğim gibi zaten görüyorsunuz ilk versiyonundan itibaren kullanıyorum. Hala kullanıyorum. Bir kere aldınız mı ömürlük kullanabileceğiniz bir diş fırçası. Aynı zamanda da şunu da aslında söylemeyi unuttum. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz mesela. Bir tane alıp farklı başlıklarla da işte eşinizin başlığı ayrı olur, sizin başlığınız ayrı olur. Böyle de kullanabilirsiniz bu arada. Bu AI teknolojisiyle bu aplikasyonu kullandığınızda ne kadar ağız bakımını yaptığınızı böyle oranlarla gördüğünüzde her zaman hedefiniz tabii ki %100'ü tamamlamak oluyor. O yüzden benim de hedefim tabii ki de eve gider gitmez hemen akşam dişlerimi fırçalayıp %100'ü tamamlamak olacak. Videonun sonuna geldik. Ben aslında ürünle alakalı bayağı detaylı bahsettiğimi düşünüyorum. Benim gibi Oral-B şarjlı diş fırçası kullananların da yorumlarını çok merak ediyorum. Birincisi, sizin nasıl normal bir fırçadan şarjlı diş fırçasına geçişiniz oldu ve geçtiğinizde neler hissettiniz? Ne fark vardı sizin için? Hani hakikaten ben bugüne kadar benim gibi dişlerimi hiç fırçalamamışım hissiyatına kapıldınız mı? Bir, bunu çok merak ediyorum. İki, hangi modeli kullanıyorsunuz? Onu da bu arada yazarsanız merak ederim. Onun dışında hep söylüyorum, yorumlar çok değerli. Sizin yorumlarınız çok çok değerli. Hani ben zaten burada ürünü anlatıyorum, birebir gösteriyorum. Anında etkiyi, her şeyi görüyorsunuz. Benim tecrübelerimi duyuyorsunuz ama başka kullanıcıların yorumlarını görmek hani kafasında böyle bir ürün almak isteyenlerin gerçekten çok yönlendiriyor. O yüzden hep sizden her zaman yorum istiyorum. Bırakırsanız çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın ki ben video yüklediğimde özellikle bu tarz böyle inceleme videoları anında size bildirim gelebilsin diyorum. Sorularınızı lütfen sorun. Yetişebildiğimce cevap vermek için her zaman hazır olduğumu biliyorsunuz. Bir de bundan sonra nasıl bir ürün inceleyelim onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.